Hepinize selam arkadaşlar. Ben Mustafa. Bu sefer 3 silahşörlerde silahşör kargaşası mücadelesinde 20'de 20 yapmayı deneyeceğiz. 10'da 10'muş pardon. 10'da 10 yapmayı deneyeceğiz. Destemiz böyle. İlk maçımızı bulalım. Rakip sıkıntılı bir deste oynuyor diyecektim. Aa. Ben bunun 7x olduğunu unuttum ya. İlk maçı uzadık herhalde. Yok aslında. Hem rakibin iksir golemi bize hayvan gibi iksir sağlıyor. Üstüne de biz arkada birikip birikip atak yapmayı deneyeceğiz. Sağdan bir evrimli fıçı. Büyülü okçular çok iyisiniz. Şöyle bir evrimli silah, evrimli şeye bakalım. Eleman çok sürekli roket dondurması çok sıkıntı bizim için. Zaten bu şeyi uzadık herhalde. Ben bunun 7x olduğunu unuttum. Aa bakın şu an birikmiyor. Atamıyor artık. Aman şurada sağlam bir kontraya çıkmayı deneyelim. Alev topu. İskelet fıçısı yeniden. Bir büyülü okçu. Bir tane daha şövalye. Kara prens top. Alev topu. Büyülü okçu. Bir roket daha geldi gene. Tamam. Şövalye kara prens basalım. Şu anda şu prensesleri hiç beğenmedim. Onları bir keselim. Şöyle bir alev topu. Adamın aynası var ve ben bunun 7x olduğunu unuttuğum için. Ben berbat bir mücadele yapıyoruz. Hiç şeyini daha okumadım var ya. Bu maçı kesin uzadık. Zaten adamın gelişine baksana da. Hani yapacak bir şey yok. Hani bilmiyorduk. Destemizi ona göre hazırlamadık.
Aklımda şunlar var. Öncelikle düzgün bir hava savunması. Roket gibi bir büyü. Sonrasında evrimli cadı basıp evrimli cadı, Royal Hawks, evrimli Royal Hawks alacağız. Sonrasında ayna alabiliriz. Aynası vardı çünkü rakibimizin. Ayna alalım. İkisi bizim win condition'umuz olacak. Hani bildiğiniz bunlarla kazanmayı oynayacağız. Sonra aklıma başka kart gelmiyor ki. Kule alalım. İki tane. Ve hava savunması olarak bir tane biliyorsunuz. Doldu herhalde. 5.1 ağır bir deste. Zaten destemiz böyle bir maç daha. Bu şans diyelim ve başlayalım sağdan Royal Ox'larla. Eleman da elit barbarlar döndürecek herhalde full. Allah'tan elit barbarlara karşı roketimiz falan var. O konuda çok şanslıyız derken ben o konuda da çok şanslıyım. Felaket kulem var. Şöyle bir roket daha. Oo, iksir golemi de attı. Evet, feci yakalandık bu arada. İlk ataktan hayvan gibi hasar çıkardık da şu 3 silahşörler bitirdi beni. Roket artı falan şeye basalım. Sonrasında kraliyet domuzları. Domuzlar cidden çok vuruyor. Bakın. İlk kulemizi aldık. Tesla bırakalım. Şu an geride gibi gözükerken kuleyi ıskaladım, evet. İkinci roketimizi şuraya atalım. Çok iyi. Bir üç silahşörler. Bir cadı. Şuraya bir Tesla. Roketi şuraya. Doğru attım herhalde. Evet. Diğer roketi buraya. Çok iyi. Minyon sürüsü. Şuradan bir cadı. Oo hayır. Tamam. 3 silahşörler. Bastıktan sonra şuraya bir roket. Cadıyı ıskaladım herhalde. O biraz öne gelsin. Tamam. Şöyle köprüden bir kraliyet domuzları. Minyon sürüsü Tesla.
Cadı. Şöyle bir roket. Onlar ileri gelecek zaten. Çok iyi. Şu roket var ya, önüne geleni silip süpürüyor. Çok şey haz oluyorum ona. Sonrasında şuradan bir çifte Royal Ox. Çok iyi. Tutamadı herhalde. Evet. Neredeyse çok az tutabildi ama felaket kulemiz. Şöyle bir roket. Elit barbarlar var. İkinci minyon sürüsü. İkinci kuleyi de verdik herhalde. Evet. Kraliyet domuzları. Roketi şöyle basalım. Aynamız gelmedi. Silahşör. Üç, şöyle bir üç diyeceğim de. Çok feci yenildik, yok. Hani ne yapacağım bilmiyorum. Ben <laughs> söylemeyeceğim. Aklıma bir şey gelmiyor. Hani böyle bir mücadelede hani çok sıkıntı desteler var. Ama roket var ya, ben buraya Mega Şövalye ile şöyle muhafızlar alalım. Klon alsam işime yarar mı? Bilmiyorum. Ama minyon sürüsü işime yaramıyor bence. Onun yerine kraliyet paketi alacağım. Böyle bir destemiz var. Bir maç daha. Ne olur luzlamayalım. Bir tane winleyelim var ya. Bol şans diyerek ilk roketle başlayalım. Roketi şöyle atarsak doğru attım herhalde. O çok iyi. Paketi şöyle basalım. Şöyle de muhafızlar. Tamam, elemanda da muhafızlar varmış zaten. Mega şövalye basalım şöyle. Şöyle bir roket diyelim. İkinci bir roket. Paket. Evo muhafızlar. Şöyle bir silahşör. Roketi şöyle basalım. Sonrasında şöyle bir evrimli şövalye. Evrimli mega şövalye çok iyi. Bir kraliyet paketi. Dan bir muhafızlar daha. Sonrasında şöyle bir silahşörler. Çünkü evrimli şey E-Dragon benim için çok büyük bir sıkıntı. Roketi şöyle basalım.
3 silahşör yine. Roketi şöyle atalım. Şunu bir keselim. Ay kesemedik. Şöyle bir keselim. Çünkü o ciddi ciddi bana çok büyük sıkıntı çıkarıyor. Evrimli mega şövalye. Şuraya bir paket basalım. Paketten sonra şuraya bir roketleyelim. Mega şövalyemiz hala hayatta, çok iyi. Inferno. Şöyle bir mega şövalye artık kraliyet paketi. Sonra şöyle bir roket. Bir muhafızlar daha. Vurma ya. Daha adamın kulesine doğru dürüst ilerleyemedim bile. Roket döndürmeye devam. Tesla. Çok iyi. Mega şövalye git. Aa, yapma. Köprüden şöyle bir silahşör. Aklıma başka hamle gelmiyor. Herhalde bunu da uzadık ya. Ne oldu, uzadık bunda. Üstünlük sağlayamadım. Hiçbirinde sağlayamadım ve gene uzadık, evet. Bunun için 100 taş harcanır mı? Hani bilmiyorum ama onun yerine böyle bir şeye girsek. Ha, yok ya. Bu yolunda klasik destemi aldım. Aslında hani çok büyük uzadık. Videoyu burada bitireyim. Hani görüşürüz. Seviliyorsunuz.